Bitcoin almanın zamanı geldi mi? Bu soruyu soran çok fazla izleyicim var. Yaptığınız her yoruma cevap yazan bir kanal olarak çok fazla sorulan bu soruya da verileri baz aldığımız bir video ile cevap vermeye çalıştık. Hazırsanız daha fazla zaman kaybetmeden hızlıca konuya girelim. Öncelikle Bitcoin alım satımlarını anlamak için Bitcoin dominansına bakalım. Unutmayın ki Bitcoin dominansı ve Bitcoin fiyatı beraber yükseliyorsa bu Bitcoin sezonunda olduğumuz anlamına gelir. Fakat Bitcoin fiyatı artarken dominansta düşüş yaşanırsa bu sefer de altcoin sezonunda olduğumuzu söyleyebilirdik. Hem Bitcoin fiyatı hem de dominans arttığı için Bitcoin sezonunda olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte bu yüzden özellikle bu dönemler çok zorlu geçebilir. Örneğin Bitcoin 34.000 dolardan 40.000 dolara yükseldiğinde altcoin'lerin %10 arttığını, fakat Bitcoin 40.000 dolardan 38.000 dolara düştüğünde altcoin'lerde %30'a varan düşüşlerle karşılaşabilirsiniz. Bu tür senaryolarla karşılaştığınızda yapmanız gereken şey sakinliğinizi koruyup düştükçe ekle stratejisine bağlı kalmaktır. Baz alacağımız ikinci veri Bitcoin'in temel ağ yapısıdır. Bitcoin'in temel ağ yapısı bugünlerde hiç olmadığı kadar güçlü bir duruma geldi. Hash rate, madencilik cihazlarının çalışma hızını ifade etmek için kullanılan bir terimdir. Görünüşe göre her ay yeni rekorlar kıran hash rate oranını gösteren bu grafik, madencilerin zorlu ayı şartlarına rağmen Bitcoin'de yükselişte olduklarını gösteriyor. Çünkü ayı sezonlarında maliyetler sebebiyle hash rate grafiğinde düşüşler görülür. Ayrıca bu durum Bitcoin'in dünyadaki en güvenli ağ haline geldiğini de gösteriyor. Bugün Bitcoin ağına saldırmak isteyen biri olursa bunu başarıya ulaştırması için kelimenin tam anlamıyla milyarlarca dolara ihtiyacı olacaktır. Çünkü saldırı yapmak isteyen bir korsan günde 56 milyon dolardan fazla harcamak zorunda kalır. Bu veri bile Bitcoin'e güvenmek için yeterlidir. Bitcoin'in yükseliş eğiliminde olduğunu gösteren bir diğer grafik ise zincir içi ölçümlerin muhteşem görüntüsüdür. Bu grafiğe dikkatlice bakın. Ekranda gördüğünüz bu grafik borsalarda bulunan Bitcoin miktarını göstermektedir. Merkezi borsalarda bulunan Bitcoin miktarı hızlı bir şekilde eksiliyor. Kripto dünyasındaki bir teze göre borsa rezervleri azaldığında yatırımcıların varlıklarını gelecekteki potansiyel karlar için satmak yerine uzun vade tutmayı tercih ettiklerini gösterir. Bir sonraki etken Bitcoin teknolojisini güçlendiren Lightning Network ağının gerçek anlamda benimsenmeye başlamasıdır. Türkçesi yıldırım ağı olan bu ürün Bitcoin'in bir katman 2 çözümüdür. Bitcoin'in kendisi saniyede sadece 10 işlemi gerçekleştirebilmektedir. Fakat Lightning Network sayesinde saniyede binlerce işlem gerçekleştirebiliyor. Bazı analistler bu teknolojinin Solana gibi blok zincirler yüzünden öldüğünü söylese de veriler aksini gösteriyor. Bu ağa gönderilen işlemlerin miktarı son 2 yılda %1200 artış yaptı. Lightning Network ağındaki işlemler artık Bitcoin ağındaki toplam işlemlerin %47'sini oluşturuyor. Bitcoin'in aylık 250 bin ve 1 milyon arasında değişen aktif kullanıcıya sahip olduğunu düşünürsek bu oranlar çok fazladır. Araştırmalarımız bunlarla sınırlı değil, dahası da var. Fakat küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. İçi boş çizgilerden sıkıldıysanız ve böyle önemli temel analizler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Şimdi gelin kaldığımız yerden devam edelim. Az önce dahası olduğunu söylemiştim. Bitcoin için yeni bir özellik daha geliyor. Bitcoin'de yaşanan değişimler diğer varlıklara göre her zaman daha yavaş olmuştur. Fakat bu iyi bir şey olarak kabul edilir. Çünkü uzun vade yatırımcıların çoğu değer deposu olarak gördüğü bir varlığın sürekli değişime gitmesini istemez. Fakat tüm bunlara rağmen bu hiçbir değişimin olmayacağı anlamına gelmez. Lightning Network ağını geliştiren Lightning Labs yakın zamanda Bitcoin dünyasında bir platform daha piyasaya sürdü. Taproot isimli bu yeni platform, Lightning Network üzerinde hem stable coinlerin hem de gerçek dünya varlıklarının piyasaya sürülmesine olanak sağlıyor. Bence bu çok önemli bir gelişmedir. Çünkü dünyanın en güvenli blok zincirlerinde piyasaya sürülecek bu platform, geleneksel şirketlerin varlıklarını tokenize edebilmesi için güven verebilir. İşte tüm bu veriler birleştiğinde boğanın geleceğine dair bir işaretle karşılaşıyoruz. Çok güçlü bir kurumsal benimseme geliyor. Uzun zamandır beklediğimiz patlayıcı boğa gerçek anlamda başladığında büyük bir kurumsal benimseme rüzgarıyla karşılaşabiliriz. Örneğin BlackRock gibi şirketlerin geçmişte yaptığı açıklamalara bakın. Geçmişte Bitcoin'i kötüleyen Larry Fink artık Bitcoin'e yatırım yaptı ve başvuru yaptığı ETF'in onaylanması için büyük çabalar gösteriyor. Özellikle sahte Cointelegraph haberinde bile kurumsal Bitcoin cüzdanları bir saat içerisinde 100 milyon dolarlık net giriş gördü. Bu sebeple ETF başvurularının onaylanması çok önemlidir. İşte bu yüzden kabul edilebilecek bir ETF birkaç ay içerisinde 10 milyar dolarlık net bir akışı beraberinde getirebilir. Burada peki ETF'ler onaylanmazsa ne olur diye soruyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda bana göre Bitcoin'de kısa süreli bir düşüş gelecek ve sonra tekrar toparlanacak. Çünkü ETF reddi sonrası BlackRock gibi şirketler tıpkı Fidelity gibi kendi kripto borsasını başlatır ve sorun %90 ortadan kalkmış olur. Fakat spot ETF'lerin onaylanması bir nevi Bitcoin'in meşrulaşması anlamına geldiği için çok önemlidir. Yani bir diğer deyişle spot ETF'ler onaylanırsa Bitcoin artık düzenlenmiş bir varlık olarak görülecek. Böylece kurumsal şirketler arasında Bitcoin'e karşı bir güven oluşacak. Ve şimdi de psikolojik açıdan çok önemli olarak gördüğüm bir olaya değinmek istiyorum. Bitcoin'de halving anlatısı başlıyor. Bu durum bile 1,5 yıl içerisinde Bitcoin'i bir rokete çevirebilir. Çünkü geçmişte 3 sefer halving gördük ve her halving sonrası Bitcoin rokete döndü. Fakat ben halving olayıyla geçmişe vurgu yapmıyorum. Konuyu Bitcoin'de yaklaşan arz şokuna bağlayacağım. Bitcoin global ölçekte her geçen gün itibarını büyütüyor. Kurumsallar akıyor ve artık bireysel anlatıdan fazlası haline geliyor. Halving sonrası Bitcoin madencilik ödülleri yarı yarıya düşecek ve böylece madencilerin operasyonlarını finanse etmek için daha az Bitcoin olacak. Bir diğer tarafta ise turuncu eller olarak adlandırdığım yatırımcılar var. Bu yatırımcılar piyasadan ve olumsuz haberlerden bağımsız bir şekilde sürekli cüzdanındaki Bitcoin miktarını artırıyor. Turuncu eller olarak adlandırdığım holderların sayılarının az olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat veriler aksini gösteriyor. Bitcoin'in uzun vadede anormal bir şekilde değerleneceğine inanan çok ciddi bir kesim var. Bir Bitcoin'den daha az varlık barındıran yatırımcılara karides denmektedir. Bu yatırımcıların elinde bulunan Bitcoin miktarı bile 1,5 milyonu aşmış durumda. FTX ve Terra olaylarından önce 700 bin civarında seyrederken bu olaylardan sonra hızlı bir artış yaşandı ve sayı 1,5 milyona ulaştı. Hem halving hem de zayıfların elindeki Bitcoin'leri toplayan bu turuncu eller sayesinde dolaşımda olan Bitcoin miktarı azalacak ve böylece bir arz şoku doğacak. Fakat bilmeniz gereken bir şey var. Bugünlerde medyada böyle bir haberi hiçbiriniz duymuyorsunuz ve farkında değilsiniz. Fakat ETF'ler onaylandıktan sonra tüm medya kanalları ve fenomenler bir aydınlanma yaşayabilir. ETF'ler onaylandığında Grayscale şirketinin oluşturduğu Trust fonunda yer alan 600 binden fazla Bitcoin artık çekilebilir duruma gelecek. Birçoğunuz bu fonun zaten çekilebilir olduğunu söyleyebilir. Fakat bu fonda alış ve satış arasında ciddi bir maliyet farkı var. Bu yüzden yatırımcılar bu fonu pek fazla oynatmamayı tercih ediyor. ETF'ler onaylandığında ise 600 bin Bitcoin'in çekilmesi daha kolay bir hale gelecek. Bu durum yükseliş getirebileceği gibi kısa süreli düşüşler de getirebilir. Fakat bu bile tam olarak bir olumsuzluk değildir. Ben bu veriye bilerek değindim. Çünkü ileride böyle haberler çıkabilir ve kısa süreli düşüşler yaşanabilir. Böylece yaşanabilecek bu düşüş sizlerin piyasadan ayrılmasına neden olabilir. Coinbase borsası ETF başvurularının fiyatlanmış birer haber olduğunu düşünüyor. Bir diğer deyişle ETF'ler onaylandığında o beklediğiniz sert yükselişler kısa vadede olmayabilir. Fakat orta vadede bu ETF'ler fiyat üzerinde olumlu bir etki yaratacak. Çünkü BlackRock ve Fidelity gibi devlere güvenen çok büyük bir kitle var. Özellikle ETF'ler onaylandıktan sonra bu yatırım devlerinin yönlendirmeleri sayesinde piyasaya çok büyük bir para akışı sağlanabilir. Ve son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum. Terra Luna ve FTX krizleri piyasaya büyük bir güvensizlik getirmişti. Bu güvensizlik yüzünden birçok şirket kripto sektörüne giriş yapmaktan vazgeçti. Özellikle FTX CEO'sunun elini kolunu sallayıp kolay bir şekilde gezmesi güvensizliğin daha da artmasına neden oldu. Fakat geçtiğimiz günlerde mahkemeye çıkan FTX kurucusu ve CEO'su Sam Bankman-Fried suçlu bulundu. Kurucu 20 yıldan fazla hapis yatma kararıyla karşı karşıya bulunuyor. CEO için verilecek büyük bir hapis cezası güvensizlik ortamının orta vadede sona ermesine neden olacak. Bir siyah kuğu olayı tekrar yaşanmazsa büyük ihtimalle Bitcoin boğası fiyatı yeni zirvelere taşıyacak. Fakat bu yükseliş geçen boğalarda olduğu gibi tekrar sancılı olacak. Büyük düzeltmeler göre göre zirveye ilerleyeceğiz. Ayrıca bir seviyeye dikkat çekmek istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi Bitcoin fiyatı 28 bin dolardan düşmediği sürece boğa görünümü devam edecek. Çünkü alım maliyetleri ve max pain seviyelerinin hepsi 28 bin dolar seviyesinde bulunuyor. Bitcoin bu seviyenin altına düşmediği sürece büyük bir sorun yok demektir. Videomuz burada sona eriyor. Bulunması günler süren tüm bu verileri sizler için araştırdık ve derledik. Çizgilerden uzak bir şekilde önemli ve güncel veriler hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek daha fazla izleyiciye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.